Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizin için ceketimi giydim. Madem çok giysiye önem gösteriyorsunuz, ceketimi giydim. Ceketimle size terazi burçlarını anlatacağım. Şimdi teraziler ve yükselen teraziler için biraz astrolojik ilerleyelim. Ondan sonra da kahve bakacağız. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Evet hayırla başlayalım. Evet hayır destemden sonra evet hayır destemi bulamadım. Tamam, buldum. Şimdi evet hayır destemle başlayacağım. Evet hayır destemden sonra astrolojik olarak açıklamalar yapacağım. Ve ondan sonraki süreçte de tarot bakacağız. Hazır mıyız? Şimdi terazi ve yükselen teraziler için evet hayır destemle başlıyorum. Bir durum ve bir olaya karşı cevabının evet ya da hayır olması gerekiyor. Bunları zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani ne düşünüyor değil de bana karşı hissiyatı var mı yok mu diye düşünmeniz lazım. Şüphesiz dedi. Umarım bu insan gerçekten size karşı bir şeyler hissediyordur. Ya da kariyerle ilgili sorduysanız da şüphelenmene hiç gerek yok. Güzel gelişmeler var dedi. İkinci soruyu da alalım. Bekleme dedi. Demek ki ne yapacaksın? Bir konu, bir olay, bir durumla ilgili harekete geçmen gerekiyor. Şüphe etme kendinden. Çünkü ilerleyen süreçlerde de güzel bir dönem olabileceğini sana zaten söylüyor. Şimdi genel anlamda arkadaşlar bir bakacağız terazi burçları neler bekliyor. Çünkü güzel ama aynı zamanda zor bir süreç. Şimdi 28 Eylül bizim için önemli. 28 Eylül ve sonrası için yükselen ve kendi burcu terazi olan arkadaşlarımın hani astrolojik olarak neler yaşayabileceğine bir bakalım. Şimdi teraziler aslında sevineceği haberler alacak bu dönemde. Çünkü şöyle söyleyeyim. Genel anlamda baktığımda biraz böyle mutlu haberler gelir. Sevinebileceği şeyler gelir. Aşk hayatı olsun, iş hayatı olsun. Hem kişisel hem sosyal hayatında duygusal alanlarda böyle farklılıklar gelir. Bunlara biraz dikkat edelim. Çünkü genel enerjilere de baktığımızda önemli bazı meseleler var ve özel hayatında da önemli meseleler var. Şimdi hepsine tek tek bakalım. Genel enerji olarak 28 Eylül ve sonrasında terazi ve yükseleni terazi olan arkadaşlarım için denge arayışı ön planda oluyor. Geçmişte ertelediğimiz kararlar ya da ilişkiler gündeme gelebilir ve bu dönem seni hem içsel farkındalık hem de dış dünyadaki ilişkilerde netlik konusunda sınayacak bir süreç olabilir, böyle söyleyeyim.
Özellikle Venüs'ün ve Mars'ın hareketleri duygusal ve sosyal hayatında önemli etkiler yaratabilir. Aşk ve ilişkilerde, ikili ilişkiler ve özel hayatında mevcut ilişkilerde duygusal bağlar güçlenebilir. Ama iletişim eksiklikleri küçük tartışmalara yol açabilir. Sabırlı olmak lazım. Karşındaki kişiyi anlamaya çalışmak önemli. Buraya da dikkat edelim. Yeni başlangıçlara baktığımda bekarsan, hayatında ya da aklında kalbinde biri yoksa, Ekim başı civarında sosyal ortamlarda sürpriz karşılaşmalar ya da kısa süreli çekici bağlantılar gelebilir. Ama bu dönemde acele karar vermemek çok çok önemli. İçsel uyum çok önemli. Duygularını ve ihtiyaçlarını net bir şekilde görebilirsin, net bir şekilde anlayabilirsin. Ve bu noktada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Genel anlamda içsel uyum çok önemli olacak senin için ve dolayısıyla acele karar vermemek önemli dedim ya. İçsel uyuma bakacaksın. Yani duygularını ve ihtiyaçlarını net bir şekilde görmek isteyeceksin. Doğru partner seçimi senin için çok kritik ve çok önemli olacak. Bunu da söylemek istiyorum. Kariyer ve finans anlamında iş hayatında sorumlulukların artabilir ve arkadaşlar özellikle projelerde liderlik durumların söz konusuysa ya da organize etme görevleri seninle bağlantılı bir iş durumu söz konusuysa bunlar sana daha çok gelir. Seninle ilgili daha çok gelmeye başlar. Senin görevin artabilir. Finansal konularda sorumlulukların artar. Planlama yapmak, harcamaları kontrol altında tutmak önemli olur. Olası sürprizleri önleyebilirsin tabii bu noktada. Kariyerle ilgili yeni fırsatlar özellikle Ekim sonrasında güzel gelişmeler olabileceğini düşünüyorum kendi hayatınla ilgili. Bu süreçte şöyle söyleyeyim sana. Ekim ortasından sonra taktiksel ilerlemek, dikkatli bir yaklaşım da bulunmak önemli olacaktır. Senin için burada net olmak, dikkatli olmak ve dediğim gibi taktiksel ilerlemek kıymetli ve önemli. Şimdi peki aşk hayatınla ilgili başka neler olabilir? Aşk hayatında bir şeyler çok yakında seni bulacak, güzelleşeceğini düşünüyorum. Ama buradaki nokta şu, sağlık ve zindelik alanına biraz dikkat etmen lazım. Neden? Bence burada stres çok yapıyorsun. Stres seviyen çok yüksek. Ve bu da seni tabii ki olumsuz etkiliyor. Bu noktada kendine çok yüklenmemeni tavsiye ederim. Stresin yükseldikçe özellikle sosyal alanlarda ya da iş yükü anlamında bir takım dengesizlikler olabilir, haberin olsun. İş yükü dengesizliği durumlarında böyle başkalarına sinirlenip ya da iş hayatında bazı şeylere sinirlenip başka insanlardan bunun acısını çıkarabilirsin.
Ben her zaman söylüyorum tüm videolarımda, düzenli egzersizler yapın arkadaşlar, meditasyonlar yapın. Bunlar size iyi gelir. Ve özellikle dediğim gibi ruhsal ve bedensel dengeyi korumak adına güzel gelişmelerin olmasında yardımcı olacaktır. Uyku düzenine önem göster. Enerji seviyeni de yüksek tutmaya çalış. Sosyal hayata baktığımda arkadaş çevresinde hareketliliklerin çok yüksek. Yeni insanlar ve bağlantılar gündeme gelebilir. Grup çalışmaları ve sosyal projelerden fayda görebilirsin. Ama kendi sınırlarını korumak burada çok önemli olacak. Eski dostluklarla, eski dostlarla iletişime geçmek isteyebilirsin. Ya da eğer ben geçmiş meseleleri çözmek istiyorum diyorsan da çok uygun bir dönemde olduğunu söylemek istiyorum. Önemli tavsiyeler olarak kararlarını aceleye getirme. Özellikle duygusal ve finansal konularda dikkatli olmak gerekiyor. İletişimde net ol, açık ol ve yanlış anlaşılmaların önüne geç. İçsel huzuru korumak için de günlük denge ve ritüellere önem göster. Eski ilişkiler ya da projeler tekrardan gündeme gelebilir. Geçmişi değerlendirmek yerine bazı şeyleri öğrenmeye odaklanabilirsin. Şimdi Romantik Melekler Kehaneti destemden kart seçiyorum. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için. Kırmızı bayraklara dikkat et dedi. Aklında, kalbinde biri varsa ve bu senin için kırmızı bayraksa dikkat etmekte yarar var. Çünkü bazı işaretlerin seni uyardığını söylüyor. Belki biriyle tanıştın, belki aklında kalbinde biri var ve seni endişelendiren bazı noktalar var, kaygılar var. Bunlar seni her zaman uyarır ve ben bu işaretler uyarıyorsa cevap ver demek isterim. Ruh eşini aradığım bir dönemdesin. Evet, farkındayım, hayatında biri olsun, kalıcı olsun istiyorsun, ciddi bir ilişki olsun istiyorsun ama ruh eşini arıyorsun diye ya da kendine uygun birini arıyorsun diye saçma sapan insanlarla, seni anlamayan, dinlemeyen, sana destek olmayan, takdir etmeyen insanlarla birlikte olmaktansa bence yalnızlığı tercih edebilmelisin. Çünkü ruh eşini arıyorsun, farkındayım. Duaların, onların, olumlamaların, düşüncelerin hep böyle birlikte olmak üzerinde olabilir, üzerine olabilir. Yani biri olsun hayatımda beni sevsin, saysın diyor olabilirsin. Ama ben dikkatli davranman gerektiğini söylemek istiyorum. Teraziler ve yükselen teraziler, benimle birlikte bu yolculukta olduğunuz için çok teşekkür ederim. Emeklerimin karşılığında bir beğeni, bir yorum ve abone ol butonuna basmanızı rica ediyorum. Eğer maddi destekte bulunmak isterseniz de bağış ya da katıl butonuyla da videolarıma destekte bulunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.